Selamünaleyküm cümleten, hayırlı geceler. Saatler 3.22 oldu arkadaşlar. Ankara çalışmanın sonuna geldik. Güzel zorlu bir program var. Ankara dünkü Bursa gibi olmaz inşallah. Bursa'da hani bütün söylediğimiz kafa atlarının tekten hepsi gelsin olur. Verdiği paraya bak. Biri 114 lira mı ne, öteki 74 lira. Yani altılıyı aldık ama nasıl sevineceğimizi şaşırdık. Sevinebiliyor muyduk yani, nasıl seviniyorduk onu bile şaşırdık. Yani favoriler geldi. İstanbul'a üzüldüm. İkinci altılıya özellikle. Yani Serserat'a üzüldüm. Net olarak konuşmak gerekirse. Ya Ayhan Kurşun yok yani. Olmuyor yani. Ayhan Kurşun at binemiyor ya. Ben ne zaman bu atı versem ki bugün de Ayhan Kurşun'a denk geldik yine, mecbur onun üzerine kuracağız oyunu ama yani benim en sevmediğim şey çıkmışsın, iyi bir çıkış yapmışsın. Birinciliğe bir at gelmiş, senden hızlı davranmış, ısrarcı olmuş. İkinciliğe yatmışsın. Serserat 2-3 gider. Sıkıntı yok. Yani kazanıp kazanmaması önemli değil. Grup zaten çok sertti. Dagmarlar falan. Grup zaten çok sertti. Kazanıp kazanmaması önemli değil. İkiye yatmışsın. Arkadan Marco Polo gelmiş. Sürate bindirmiş. Eyvallah. Üçüncülüğe düşmüşsün. Arkadan Flavus Power gelmiş. Bir 5 numara gelmiş filan derken bakmışsın grup yürüyor. Bizim Ayhan hala yanından geçenlere bakıp kantarma elinde bekliyor. Yani ikinci sırada başladığı koşuyor. Viraja geldiğimizde 8. sıradaydı. Ya grup yürüyorsa sen de yürüyeceksin. Ben bunu daha önce de belirttim. Yani daha önce Kocaeli'de de başımıza geldi. Bizim önerdiğimiz at, yani herkes yürümeye başlamış. Ya erken yürüyorsa onlar, sen de erken yürü. Yani sonuçta bütün atlar yürüyor. Görüyorsun, sürekli geri gidiyorsun. Bir defa at geri doğru gittikten sonra tekrar gelmez. Yani serseri atla Dagmar'a 100 metre mesafe verip sonlarda sprint atıp kazanmayı mı bekliyorsun? Yani işte koşusunu yapsaydı da biz o atın o grupta nasıl koştuğunu görseydik ona göre bir sonraki koşuda değerlendireceğiz yani bu atı sonuçta. İşte nasıl bir koştuğunu görseydik tamamen kayba koştu atı. Yani bir koştur atı, yerinde koştur. İkinci, üçüncü grup yürüyorsa sen de yürü. O at kafada gidiyor. Liderliği alan bir at. Liderliği alamadın o grupta 2-3 git. Sonlarda sprintin at, sonlarda düşsün at. Niye başta düşürüyorsun? Biz de görelim atın gücünü. Neyse çok fazla yani böyle şeylerle çok fazla maalesef karşılaşıyoruz. Bugün Ankara yorumlarımıza geçelim biz. Bugünkü güzel dilekleriniz için de yorumlardaki güzel dilekleriniz için de teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. Evet, birinci koşuyla beraber birinci altılı gelen start alacak. Abone olup beğendiysek önerilerimizi sunmaya başlayalım. Biliyorsunuz biz şablon vermiyoruz. Ben hesaplama yapmadan, herhangi bir hesaplama yapmadan gözüme takılan isimlerle ilgili kazanabilme olasılıklarını değerlendiriyorum sadece. Birinci koşu saat 13.30'da start alacak. Handikap 15 bir koşu. 3 yaşlı İngilizlere ait 1600 metre çim pistte koşulacak. İki isim bende biraz daha ön plan çıktı. İki isimle buraya geçmeye çalışacağım. Sizin takip atınız, tuttuğunuz isim varsa kendi düşüncenizi ekleyebilirsiniz. Benim burada ilk sıradan önereceğim isim çok müsait kilosu olan, son koşusunu kazanırken beni yakmasına rağmen ben çok beğendim. 8 numara Tempestemia. Ben favori olmasına rağmen ona ismi önermemiştim. AGF2 falan zannedersem.
Ama yapmış olduğu koşu gerçekten çok hoşuma gitti. Bir haftalık arayla tekrar koşacak olması belki bir dezavantaj ama belki grup da biraz tabii sertleşti. Ama o gün koşusu gerçekten harikaydı. Bence bugün erkek rakiplerin yanında da olsa 8 numara Tempestemia değerlendirilmesi lazım. Ben burada mutlaka kuponumda işaretleyeceğim bu ismi. 2 numara Jean Bolt son koşuda birkaç sıkıntı yaşamasına rağmen gidişatta birkaç ufak tefek koşu şanssızlıkları yaşamasına rağmen sonlarda yine koşuyu kazanmayı başarmıştı. Bugün 60,5 kilo bisikleti var ama yine de burada kazanan taraf olmaya yakın olduğunu düşünüyorum. 8 ve 2 ben de biraz daha ön planda. Bunun dışında tuttuğunuz isim varsa mutlaka siz de ekleme yapabilirsiniz. İkinci koşu satış 3 bir koşu. 3 yaş Araplar 1400 metre çim pistte. Ankara'da özellikle ilk altılılar biraz tuhaf olabiliyor. Yani beklenmedik atlar da gelebiliyor. Bunları göz altı etmeyelim. O yüzden mümkün olduğunca dikkatli şekilde hislerimize güvenerek derken çok kısa affınıza sunuyorum. Şunu anlatacağım. Yaşar abi kusura bakmazsa. Yaşar abi bugün bir kuru kurduk. Dün müydü? Dün müydü? Dündü. Bir önceki gündü. 144 lira tuttu. Abi dedim bundan sonrası sana kalmış dedim. Yani istediğini yap, ben bütçene göre dedim. Bundan sonrası değerlendir. Tamam dedi. Hislerine de güven abi dedim. İlk koşu 1-2-6 idi. 2'yi çıkartıp 1-2-4 özür dilerim. İlk koşu 1-2-4 yazmıştık. 2'yi çıkartıp 6'yı eklemiş. <laughs> Koşuda 2 geldi. İlk ayaktan patladı. Abi dedim hislerin böyle miydi yani? <laughs> Gelecek atımı çıkartacaktım. 1-2-4'ten 2'yi çıkart 6'yı ekle. Yani bazen hislere güvenmek yaramayabiliyor ama Yaşar abi senin de hakkını evet yani böyle muhabbet olsun diye anlattım. Ama yine de hislere güvenmek gerekiyor. Evet, ikinci koşu satış 3 bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Canamude koşunun liderini alabilecek tek isim olarak gözüküyor. Onu çok fazla rahatsız eden bir isim yok. Böyle önde tek kalacak isimleri ben mutlaka değerlendirmeye gayret gösteriyorum ki bu isimler çok şanslı oluyor. Çok fazla baskı yemeyip kendi tempolarında koşuyu götürürlerse sermayeli bir şekilde viraj döndüklerinde o almış oldukları 2-3 boyluk avans onlar için çok faydalı oluyor. 4 numaralı Canumu'yu burada ilk çarpıyı atacağımız isim olsun mutlaka. 6 numaralı Süper Taç bence en ciddi rakibi olacaktır. Süper Taç'ın en ciddi rakibi de Aziz Akdemir olacaktır. Güzel bir biniş sergilediği takdirde 4. kez binecek. Süper Taç burada bombayı patlatabilir. Bombayı patlatabilir diyorum. Gerçekten burada AGF 3-4 falan çıkacaktır bence Süper Taç. Mutlaka kuponlarda bulunsun. 4 ve 6 numaralı isimlere mutlaka şans verelim. Daha sonra buraya çok at yazacaklar için 3 numaralı Yaman Emir, Mehmet Salih Çelik deklaresi var bugün üzerinde. Bu isim de başarılı bir koşu. Koşmasını beklediğim bir isimdir. 2 numaralı Lejyoner Koşunun favori ismi Çim pistte ikinci yarışını kazanmış. İlk yarışında dördüncü yapıp ikinci yarışını kazanmış. Daha sonra biraz kötüye giden formu oldu ama son koşuda toparlandığını gösterdi. Dileyenler bu ismi de çarpı atabilir. Yani ben 4-6-3'ü biraz daha ön planda tutuyorum ama daha sonra buraya çok at yazacaklar için 2-5-1 sıralaması takip edilebilir. Benim için 4-6-3 biraz daha ön planda. Üçüncü koşu şartlı 2, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çim pistte koşulacak bu koşu. İlk altılılar için 3 tane alternatif tek adayım olacak aslında. Hepsinin yanına at önereceğim. Bariz bir de şu kazanır diyebileceğimiz bir isim yok ilk altılar dahilinde. Bu tek adaylarından bir tanesi burada Dizdarım olabilir. Yarın Yılmaz Hoca ön tarafa çıkacak. Jetamo da ön tarafa çıkacak büyük ihtimal. Biraz yani luta mı girecekler bilmiyorum nasıl olacak artık, birbirlerine müsaade mi edecekler ama koşu yani son 600'e kadar falan süratlenir diye düşünüyorum illaki. Muhtemelen süratlenir diye düşünüyorum. Dizdarım bu gruptan üstün bir isim bana göre. Ya sonlarda yapacağı ataklarıyla bu koşuyu kazanan taraf olabilir. En son ne zaman kazanmış? Bugün Eray Çizik deklaresi olması önemli aslında. En son kısa vade 6 kazanmış. 1600 metre mesafede geçen sene Ağustos ayında bayağıdır kazanamıyor. <coughs> Bu şanssızlığını da kırabilir. Eray Çizik deklaresi dediğim gibi önemli. Önemli. Eray Çizik de bayağıdır yoktu. Cezadan döndü zannedersem. Onları da pek takip etmiyorum açıkçası. Takip etmem lazım ama Dizdar'ın burada alternatif olarak bence değerlendirilebilir. Bu grubu geçmeye yakın. Eğer ki yanına at yazarsak tabii ki Yılmaz Hoca ile başlayacağız. Şişman Çizik'le başlayacağız. Burada at yazmak isteyenler. Daha sonra 3 numaralı Başdağlı pardon, notlara yanlış bakmışım. 5 numaralı Yılmaz Hoca, 6 numaralı Yeşil Elma, özür diliyorum. 1 numara Dizdarım burada tek olarak değerlendirilebilir. Not defterim iyice çarşafa dönmüş. 6 numaralı Yeşil Elma, 4 numara Jetoma burada değerlendirilebilir bu sıralama. 2 numaralı Albayan gibi. Bunları ben sadece çok at yazacaklar için sıralama veriyorum. Dizlerim benim burada alternatif tek atımdır. İlk başlayan isimde 5 ve 6 numara safkanlar olabilir. Yaz çıkart, yaz çıkart yapa yapa kağıt iyice birbirine giriyor. Notlarım karışıyor ondan sonra. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan da start alacak. Handikap 21, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Yani ikinci altının da başlangıç koşusu olması itibariyle zaten böyle denk isimler bir araya geliyor sürekli. Ben burada kesinlikle bilmiyorum, şu an benim bültemde geri planda kalmış ama yarın nasıl çıkar bilmiyorum. Ben 10 numara Semistar'la başlayacağım. Semistar son iki koşusunda kazanarak geliyor. Hatta kumda son 3 koşusunu kazandığını söyleyebilirim.
Hatta son 10 totosundaki 7 koşusunda sadece bir üçüncülük, geri kalan birincilik, ikincilik olduğunu da görüyoruz zaten Semistar'ın. Kumda başarılı koşular sergiliyor. Yarın ayağına seri başka isimler de var burada. Ön tarafa gelmek isteyecek ama Semistar'ın temposu çıkarlar mı? Çıkarlarsa kendilerini de bozarlar. Semistar yanına at aldığında daha farklı koşabiliyor. Yani yanındaki atı bozabiliyor. Tabii çok fazla ısrarcı olsa yanındaki atlar bunu etkileyebilirler muhtemelen ama zannetmiyorum yani sırf Semistar'ı bozmak için kendilerini de bozacaklarını da pek zannetmiyorum. 10 numara Semistar benim burada yani favori hanesine mutlaka ekstradan kupona yazacağım isim ki Mehmet Kıyak'la 4'lü 3 yaptıklarını da belirtmek isterim bu ismin. 3 numaralı Fahrenheit ekürüsü Diyarbakır'la beraber burada bir çarpı atılabilir. Bu isimler çok geri planda kalacak. Furkan Çetin de 25. kez bir yere gelecek Fahrenheit. Aslında potansiyelli bir isim ama tabii sıkıntıları var bu isimlerin. Her zaman aynı formu gösteremiyorlar. Yine de koşu kazanma karakteri yüksek bir isimden bahsediyoruz burada. 8 yaşına geldi. Tabii ki gün gün performansı tutmayabilir ama gününde olduğu takdirde Fahrenheit burada bombayı patlatabilir diyorum ben. Mutlaka bir çarpı atmakta fayda var. 9 numara Kaşemum Kara grubun potansiyelli ismi. Ayhan Kurşun gibi dezavantajı var. <laughs> Gelmişken lafı söyleyeyim ben yine. Ama bu da önlere gitmeyi seven bir isim aslında Kaşemum Kara'da. Son zamanlarda önlerde gitmeyi seven bir isim. Son Alp yavrusu. Çarpı atılabilir. 6 numara Hamza Aslanı ve 7 numara Beyaz Adam da benim çizgi üstünde değerlendireceğim diğer isimler olacak. 10, 3, 9, 6 ve 7 biraz daha ön plan çıkıyor. Dediğim gibi zor bir koşu. 11 numara Pişman Ağa ve 1 numara Özak'ın gelme ihtimalleri olan isimler. Yeri olanlar için. Pişman Ağa'da Vedat Abiş var. Vedat Abiş'te maşallah var. Nazar değmesin. Grup 1 gördüğümü dayanamıyor. Son günlerde tuttuğunu kopartıyor maşallah genç yaşta. Daha sonra 4 numara Selda Hanım yazıyoruz yazıyoruz gelmiyor. Ben kendi şablonumu almayacağım ama yani burada saymayı da uygun buldum. Belki yazmak isteyenler vardır diye. 10, 3, 9, 6, 7 benim biraz ön plan çıkarttığım isimler. Çok at yazacaklar için 11 numaralı Pişman Ağa ve 1 numara Özak'ın değerlendirilebilir. Ben işte böyle gruplarda çıkıyorum mesela. Semistar'ı tek atıyorum kendi kuponumu. Ben kendi kuponumu anlatayım. Ben çıkıyorum böyle grupta mesela Fahrenheit'i tek atıyorum veya Semistar'ı tek atıyorum. Ben kendi kupon yaparken bu şekilde yapıyorum. Gelirse diyorum. Mesela dün ben King of Solid tek attım. Size de söylemiştim. King of Solid değerlendirilebilir demiştim. Ben kendim öyle yapıyorum. Kendi kuponumu yaparken. Ama tabi bunlar çok riskli olduğu için videoda bu şekilde yorum vermek çok zor oluyor. Gelirse cazip bir tekim gelmiş oluyor. Çok kalabalık, çok zorlu bir grupta bir tane tek bulmuş oluyorum. Ama benim kuponlarım 10 liralık, 15 liralık kuponlar. Ben öyle büyük yapmıyorum yani. 50 liralık kupon yaptığım zaman ben bir daha bir hafta kupon yapmıyorum. Evet, 5. koşu handikap 16, 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu.
13 numara Robin Star <laughs> yine böyle koşuyu kazanmaya yakın isim. Burada alternatif olarak değerlendirilebilecek bir isim. 13 numara Robin Star ilk altılar dahilinde. İkinci altılarda başka bir tekim var. Bu saydığım alternatifler ilk altılar için değerlendirilebilecek tekler. O Robin Star son koşuda kazanarak geliyor. Mehmet Nuri Sunkar'la koşacak ama bu sefer kazanamadığı aprantiyle koşacak. 4'te 0 yaptı aprantiyle. Ama kilosu müsait, bakalım aprantidir falan nasıl koşacak göreceğiz. Yine de burada bu kiloyla koşuyu kazanmaya yakın olduğunu söyleyebilirim. 2 numara Anadolu Edası benim takip atım. Hatırlıyorsunuz ikinci olduğu son 3. koşuda çok yüksek bir ganyanla getirecektik bu atı. 25 ganyanla. Şiustümen mi? Şiustümen neydi o? İsmini unuttum atın bak. Şiustu Show isimli ata geçirmişti. O da 25 ganyanla geçmişti. Bugün ayağına seri birçok isim var burada. Anadolu Edası, Kübra Hanım, Mareşal, Sabırhan. Bunlar hepsi ayağına seri isimler ama birinci kulvardan çıkıyor. Güzel bir çıkış yaptığı zaman ya bu isimleri çok fazla yorar ya da kendini de bozar. Biraz ondan korkuyorum açıkçası. Ama yine de burada değerlendirmeye alınabilir diye düşünüyorum. 3 numaralı Kübra Hanım. Kübra Hanım normalde ayağına seri ön tarafı isteyen bir isimdi ama son zamanlarda ayağına seri isimler bulunduğu zaman daha çok 3'e 4'e yatmayı tercih ediyor. Bugün ön taraftaki tempoya gireceğini düşünmüyorum. Bence bu da şansını arttıracaktır. Yani 3'e 4'e yattığı zaman şöyle Anadolu Edası, Mareşal, Sabırhan gibi isimlerin arkası yattığı zaman bunlar eğer bir luta girerlerse bunları ilk atacak isim olabilir. 3 numara Kübra'nın dikkat edilmesi gereken isimlerden bir tanesi. 8 numara Sirius Black. Yani yine ayağın kurşun var. Normalde ben Sirius Black'i direkt kafadan verecektim ama maalesef bugün biraz üzdü beni ayağın kurşun. O yüzden bugün değil her zaman üzüyor da biraz geri plan attım ama burada şanslı olacağını söyleyebilirim. Çünkü süratli gidecek bu koşu. Ve 9 numara Anadolu Yıldızı, bu isim de geri planda kalacaktır. Muhtemelen Anadolu Yıldızı. Ama süratli gidecek koşuda en sonunda sprint atabilecek neredeyse tek at. Yani diğer atların çoğu biraz daha ortalarda gidip virajdan sonra liderliği alıp düzlük yarışı yapmayı seven isimler. Ama Anadolu Yıldızı sonlarda gelebilecek bir isim olduğunu düşünüyorum ben. Burada bir çarpı atılabilir. 13 numara dediğim gibi alternatif tek. 2, 3, 8, 9 da bana göre rakipler olurlar. Mareşal'ı ben almadım dikkate. Nedeni stilli rakiplerin çok olması, bundan etkileneceğini düşündüm. 6. koşuya gelmeden bir çay içelim. 6. koşuyla beraber birinci altılı ganyanı sonlandıracağız. Kısa vade 8 Esenboğa koşusu 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çim piste koşulacak. Yine burada süratli gitmeye aday bir koşu var. 1 numaralı Arda Şah ve 4 numaralı Luminescence ayağına seri isimler. Arda Şah özellikle Yani Luminescence bekleme yapabilir ama Arda Şah kesinlikle bekleme yapmaz. Mesafede 1400 metre çıktığı gibi yarışı kopartmaya çalışacaktır. Bunun dışında Expentisi, John Bellicon da çok fazla geri planda beklemeyi seven isimler değiller. Öndeki gruba yakın takip edeceklerdir ki Vedat Abiş zaten Expentisi ile Vedat Abiş erken öne gelmeyi seven bir jokey. Zaten artısı bu. Bütün koşuları kazanma sebebi de bu. Yani atı geri düşürmüyor. Hangi at olursa olsun, en son grup atı da olsa viraja gelmeden bir şekilde atı ortalara, ön gruba getiriyor. Ondan sonra vuruyor gidiyor. Yani benim anlamadığım, diğer jokeylerde çözemediğim bu. Neden kahraman olmaya çalışıyorsunuz? En sonda bekleyeyim, dışarıdan en güçlü bir sprint atayım. Altındaki at o değil yani, malzemeye bakman lazım. Senin altında Kafkaslı Grand Equinox yok sonuçta. Malzemene göre koşacaksın. Vedat Abiş'in artısı da bu zaten. Bu yüzden başarılı. Bu gidişatta benim burada aslında 3. alternatif tek adayım, 1. altılıyı son koşuya getirmek isteyenler için 5 numara Blackline. Blackline son koşusunu kazanarak da geliyor. Yani Arda Şah ön tarafa kesin gidecek. Luminescence ön tarafı isteyeceğini düşünüyorum. 1400'de Arda Şah salarlarsa Arda Şah bitirir yani. Bunu onlar biliyorlar zaten. Expentis de çok fazla bekleme yapmaz Vedat abi işte. John Bellicon da bu grubu salacağını düşünmüyorum ben. Bu süratle gidecek koşuda Blackline sonlarda çok güçlü gelip bu koşuyu kazanmasını bekliyorum açıkçası. Beni tek korkutan isim Expentis oldu. O da üzerindeki Vedat Abiş oldu açıkçası. İkinci kez binmiş Vedat Abiş. Yani Vedat Abiş'ten dolayı çekiniyorum. Yoksa Blackline ilk altılar dahilinde belki ben yarın buna getiririm kuponu. Açıkça bu şekilde söyleyeyim. Belki ben buraya getiririm yarın kuponu. Cazip bir tek olacak çünkü. Ama tek olarak güvenmeyenler 2 numara Expentis'i mutlaka yazsınlar. 5 benim için burada ilk altılar için alternatif tek adayım. İkinci altılarda 2 numara Expentis'i de değerlendireceğim. 7. koşu handikap 14 dişilere ait 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Ya iki önerim olacak. İki isim önereceğim sadece. Bunun yanında tutun isimleri yazın. Çünkü zor bir koşu olabilir. Yani bir isimden daha bahsedebilirim. Bir iki isimden daha bahsedebilirim burada ama genel anlamda iki ismi ön plana çıkartacağım. Bunlardan ilki 10 numara Selani Kızı olacak. Mücahit Bayı ile ikinci kez bir araya geliyor. Ben bugün bu ismin koşuyu kazanıp meydana veda edebileceğini düşünüyorum. Çok cazip çıkacaktır bu isim. Dişilere ait bir grup. Güzel bir grup bulmuş. Son koşusuna baktığın zaman handikap 13'te Erkşan Muşkılı Selani Kızı bir boy geç çıkmıştı. O gün arka gruba zaten 6 boy attı. Arka grubu dağıttılar arada kızlarına falan Kral Hakanları ki <clears throat> o gün Mücahit Bey çok gerilerde bıraktı atı. Yani bir boyda geç çıktı ama biraz ön taraflara yaklaşayım falan demedi. Aslında son çok gerilere bıraktı. Virajdan sonra bir ataklara başladı ki yaptığı ataklar çok güzel ataklardı. Ben son sprintini çok beğendim atın. Yani o sprint attı at Erşan da bir sonraki koşuda ne yaptı? Şartlı 4'te kumda da olsa renk kata 7 boy attı.
Kılıç İbo 11 boy yemiş bu attan. Yani düşünebiliyor musunuz? Erşan bir sonraki grupta bunları yaptı. Bu at bu Erşan'a bu sprinti attı. Muş Yıldız da bugünkü rakiplerinden yine Muş Yıldız da oradaydı. Muş Yıldız yakın gidip sonlarda koparmaya çalışan bir isim oldu ama Selanik Kızı biraz daha yakın gitse belki de kazanan olacaktı. Bugün 50 kiloluk müsait bisikleti var. Yine Mücahit Bayır var. Yani açıkçası kalkıp da biraz daha yakın gidip o sprinti atarsa burada bombayı patlatabilir. Bunun dışında 4 numara Torun Kallas ilk koşusunu kum pistte kazanarak başladı ama orijin anlamında çimci bir orijin. Ya çime çıktığında iki kat daha iyi koştuğunda görebiliriz bu ismin. Daha farklı bir koşu izleyebiliriz. 4 numara Torun Kallas da burada mutlaka değerlendirmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum ben. Küçük şablon ayarlayanlar, bütçeyi düşük tutanlar altılı ganyan için yani 10 ve 4 sıralaması değerlendirebilirler. Bunun dışında tabi burada at yazarsak çok fazla at çıkıyor burada. Doğudan gelen bir isim var. Didi Rumaja. Doğudan gelen isimler beklenmedik koşular yapabiliyorlar buralarda. İşman Çizik de binmiş üzerine. Tabii bir koşu koşmuş Ankara'da. Şartlı 5'te ikincilik yapmış. Kalbimdesin arkasında. Bugün bu isim de çime çıkacak. Muş Yıldız'ın falan geçmiş o koşuda. Bugün bu isim de çim piste çıkacak. Çimi ne kadar yapacak tabii tartışılır. Ama yani doğudan gelip ilk koşusunu Ankara'da ikincilik yapması fena değil. Değerlendirilebilir. Muş Yıldız'ı değerlendirebilir. Bunların tercihlerini ben size bırakıyorum. Ben 10 ve 4'ü biraz daha ön plana çıkarttım açıkçası. 8. koşu şartlı bir 2 yaş İngilizler 1400 metre çim pistte koşulacak. Şimdi burada Ayhan Kurşun'u tek atacağız. Starlink'i. En çok beni üzen nokta bu oldu. Ama bunun sebebini sizlere açıklayacağım. Starlink'e giriyoruz. Galoplar diyoruz. 35-22-7 rahat olduğunu görüyoruz. Şimdi size kısaca göstereceğim. Şöyle bir izleyelim kısaca ki yani beraber karar verelim. Yani bir fırsatınız varsa bilgisayarda oturabiliyorsanız açıp siz de izleyin. Yani harika bir şey. At şu an tutuyor. Tamamen kantarma elde. Profesyonel atlar gibi, böyle tecrübeli atlar gibi. Ya mükemmel ya. Hani şu atın şu şekilde ayağın kurşun anca geçirtir. Başka türlü geçirmesi imkansız bu gruba bana göre. Şu görüntüyle. Ya ben bu atın yanına at yazmak istemedim. Şu görüntüyle bu atın yanına at yazmak istemedim. İnşallah farklı bir senaryoyla karşılaşmayız. 8 numaralı Starlink 8. koşuda ikinci altının 5. ayağı oluyor burası. 5. ayağında ben tek olarak değerlendireceğim.
9. ve son koşu şartlı 19, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Yine zor bir koşu ama ben 2-3 attan bahsedeceğim. Ondan sonra mutlaka yanına at atmanız gerekiyor. Burası zorlu bir koşu. Beklenmedik bir atın gelebilmesi çok büyük ihtimal olan bir koşu olduğunu söyleyebilirim. 13 numara Last Hit. Harun Kılıçarslan'da bugün start alacak bu isim. Son dördüncülüğünü ben çok beğendim bu ismin. Mark Black Mirror'sız Anadolu Destanı Elice. Elice de ondan sonra kazandı zaten. Kocaeli'de. Efsane Can, Forever Abba, Destin Try gibi isimleri 4 boyluk bir farkla ayırmaya başardı. Bir sonraki performanstan o gün geçildiği atların bir sonraki performansları da aslında önemli oluyor. Onları da ben dikkat almaya çalışıyorum ki o gün Anadolu Destanı %52 AGF aldığını görüyoruz. Aralarında 38 saniyesi var. Yani yarım saniye bile yok aralarında. Güzel bir koşu çıkartmıştı Kadir Tokaçoğlu'yla. Bugün Ankara'ya geliyor tekrar. Ankara'da daha önce bir defa koşmuş bu isim. İlk koşusunu iki defa koşmuş. İlk iki koşusunu Ankara'da koşmuş. O gün için ilk koşusu Spas Speed'de Angelos Show Karsan maç tabii çok zor bir grup Spaslar falan. Orada başarılı olması zor ki 3 saniyede fark yemiş zaten. Tekrar Ankara'ya geliyor. Harun Kılıçarslan düzgün bir sergi takdirde 13 numaralı Last Hit'ten ben güzel bir koşu bekliyorum. Bunun dışında 7 numara Selanik Gamzesi Vedat Demir'le bugün deklar olmuş. 4 gün önce koştu henüz. Yani bu bir dezavantaj tabii ama atları böyle 4 gün 5 günde bir koşturuyorlar. Bu da bizi de yoruyor. Burada değerlendirilebilir. Bu iki isim bende biraz daha ön planda ama bugün Serkan Yıldız deklaresi çok önemli. Kaportacı'da bir kuve yavrusu. Son koşuda çok kötü. 14 gün arayla geliyor. Ama çalışmalarında sanki biraz da bugün bir takı değişikliği var bu isimde. Kulaklığı starta kadar takacak. Bir takı değişikliği de yaşanmış. Faydası olabilir. Son koşuda da 37-8 24-4 rahat yapmış 60 kiloyla Mehmet Geneş isimli bir aprantiyle, çalıştırıcıyla. Yani burada değerlendirilebilir. Proventus bizim çocukluğumuzun atı gibi geliyor artık böyle kaç koşu oldu çıkamıyor. İsmail Yıldırım var bugün. Kaç koşu koşmuş? 22 koşu koşmuş. 23. koşacak. Çıkamıyor. Rectifier geçen de ben değerlendirmiştim bu ismi. Geçen koştu koşuda Tempestemia'nın tabi kazandığı koşuda Supernas Rectifier. Yani değerlendirilebilir 1600 içinde ama bugün kum koşacak. Kumda da fena değil. Güzel koşuları var aslında. Tabela yapmış. Bundan sonraki de değerlendirmeleri ben size bırakıyorum. 13 ve 7 ben de bir tık daha ön planda. Bunun yanında tuttuğunuz isimlerden mutlaka şans vermeniz gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar diyorum. Diğer program için de çalışmamı yapıp paylaşımımı yapacağım.